Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Muhterem Müslüman kardeşlerim, geçen hafta Riyadu Salihin'in beş yüz yirmi üçüncü hadisi şerifini okuduk ki hadisin ana başlığında şunlar yer alıyor. Gönül tokluğu, özellikle mal çokluğunun esas olmadığını, esas olan şeyin gönül tokluğu olduğunu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam beyan ettiler. Abdullah bin Amr radıyallahu anhuma'nın rivayeti, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular: Kad eflaha men esleme ve ruzika kefafen ve kanna'ahu Allahu bima atah. Ravahu Müslim. Müslüman olan, yeterli geçime sahip kılınan ve Allah'ın kendisine verdiklerine kanaat etmesini bilen kurtulmuştur. Birinci esas Müslüman olmasıdır. Kanaatkar olmuş ama Müslüman olmamış, bu da yeterli değil. Çünkü Allah Celle Celaluhu'nun bizden istediği ilk şey imandır, Müslümanlıktır. İkincisi yeterli geçime sahip olmak gibi Allah tarafından kişiye veriliyor. Üçüncüsü de Allah Celle Celaluhu'nun o kişiyi kanaatkar kıldığı ya da verdiğine kanaatkar olmasıdır. Bu da aslında kadere rızayla alakalı, Allah'ın verdiğine razı olmakla alakalı bir şeydir. Eğer kişi Allah'ın kendisine vermiş olduğu o rızka kanaat ederse ne olacaktır? O kendisine zaten her halükarda yetecektir. Çünkü teşekkürü bilecek, şükretmesini bilecektir. Eğer dünyada kendisinden yüksektekilerine bakacak olursa her zaman bir temahkar, her zaman bir hırs olacaktır. Bir de Allah'ın verdiği bu nimetlere rıza olmayacaktır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allah katında makbul, Allah Celle Celaluhu Allah katında makbul din İslam'dır buyuruyor. Ayet-i kerimede Ali İmran suresinin on dokuzuncu ayet-i kerimesinde İnne dîne indallahi İslam. Yine seksen beşinci ayet-i kerimesinde وَمَنْ يَبْتَغِ غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا فَلَنْ يُقْبَلَ مِنْهُ وَهُوَ فِي الْآخِرَةِ مِنَ الْخَاسِرِينَ. Kim İslam'ın dışında bir din ararsa, din olarak İslam'ın dışında başka bir din ararsa o ondan kabul edilmeyecek ve ahirette de husrana uğrayanlardan olacak. Ahirette de husrana uğrayanlardan olacak. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem birine, sahabeye İslam ol kurtul demiştir.
İslam ol, Müslüman ol, kurtul demiştir. Ya da mektup gönderdiklerinde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem özellikle bunları beyan etmişler. Hem Buhari'de hem Müslim'de hem diğer kaynaklarımızda bu şekilde ifadeler var. Yine Müslüman olmak daha önceki günahları ortadan kaldırıyor. Müslüman olmak İslam'dan önce işlenmiş olan günahları ortadan silip süpürüyor, kaldırıyor. Ahmet bin Hanbel'in Müsned'inde geçen yine kim la ilahe illallah derse canını, malını güvence altına almış olur. Bu da İmam Buhari'nin rivayet ettiği bir hadis. Özellikle İslam olması hem bu dünyada kurtuluşuna hem de öbür tarafta kurtuluşuna sebeptir. Müslüman oldu mu kişi hem bu dünyada kurtuluyor hem de öbür tarafta kurtuluşuna vesile olacak. Hakim bin Hizam radıyallahu anhu'dan gelen bir rivayet. Bu sahabi özellikle bu konularda alınmasının sebebi Peygamberimiz Aleyhisselam'la geçen bir münasebetinden dolayıdır. Onun için de hadisi bizzat kendisi rivayet ediyor bize. Hakim bin Hizam radıyallahu anhu, daha önce hayatını anlatmıştık size. Yine de kısa bir kesit anlatalım. Hakim bin Hizam Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hanımının yeğenidir. Hazreti Hatice radıyallahu anh'ın yeğenidir. Hizam da Hizam bin Huveylid'dir. Hazreti Hatice radıyallahu anh'ın kardeşidir. Ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemle Mekke'de yaşamaları, aynı mahallede yaşamaları sebebiyle de beraber büyümüşler. Hakim bin Hizam'la beraber büyüyorlar. kırk yaşına kadar dostlukları, kardeşlikleri beraber devam ediyor. Ta ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme peygamberlik gelince daha çok dostluğu artması gerekirken tam tersi olur. Düşman olur. Hakim bin Hizam. Ne zamana kadar? Mekke'nin fethine kadar. Yani neredeyse yirmi seneden fazla Efendimiz Aleyhisselam'a bir düşmanlık besler. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemle işte geçen şu münasebeti bu Huneyn Savaşı'ndan sonra olur. Huneyn Savaşı'nda Hakim bin Hizam'dan Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yardım ister. Nasıl yardım? Mali açıdan ok ister, mızrak ister, yay ister ya da kalkan ister ve aslında maddi olarak durumu var Hakim bin Hizam'ın ama Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den mal ister. Niye? Çünkü aleyhissalatü vesselam Cirane diye bir bölge vardır. Mekke ile Taif arasında. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem oraya bütün ganimetleri yıkar. Ganimet çoktur Huneyn'den elde edilen. Çünkü Huneyn'den elde edilen bu kadar ganimetin çok olmasının sebebi de şu.
Taifliler bütün mal varlıklarını, bütün çoluk, çocuk, kadın, hayvanların hepsini getirirler savaşa. Hepsini getirirler. Ve Efendimiz Aleyhisselam onları mağlup edince bütün mallar, kadınlar, çoluk, çocuk hepsi esir alır. Onun için mal çoktur. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem her bir sahabeye yüz tane deve veriyor. Yüz tane. Yeni Müslüman olmuşlara. Ama eski Müslüman olanlara vermiyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Yeni Müslüman olanlara veriyor. Hatta Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bununla alakalı yeni Müslüman olanlara, Mekkelilere verince Ensar der ki herhalde peygamberdir, akrabalarını gördü de bizi unuttu der, ihmal ettidir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu haberi alınca buyururlar ki sadece Ensar'ın olduğu bir çadırdır ayarlayın bana. Ensar'ın olduğu, Ensar'ın dışında kimse olmasın der Efendimiz Aleyhisselam. Duydum ki der, sizler böyle böyle söylüyorsunuz der Ensar'a. Evet ya Resulullah derler. Biz sen kendi akrabalarına bu kadar mal verince biz dedik herhalde burada kalacak. Medine'ye dönmeyecek. Bütün insanlar diyor bir vadiye, Ensar bir vadiye girse ben de oraya girerdim diyor. Eğer muhacirlik sebabı olmasaydı ben de ensar olmak isterdim diyor Efendimiz Aleyhisselam. İstemez misiniz insanlar dünya malıyla gitsinler, siz de peygamberle beraber Medine'ye gitmeyi istemez misiniz der. Hepsinin gözlerinden yaşlar akar ve tabii ki isteriz derler. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizim olsun dünyayı istemiyoruz derler. Aslında sahabe-i kiram da kötü düşünmediler. Onlar acaba Peygamber aleyhisselam bu kadar bunlara veriyor, Mekke'de mi kalacak? Medine'ye gelmeyecek mi? Biz asıl hazineyi kayıp mı edeceğiz? Asıl Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i kayıp edeceğiz diye bir endişe içerisine girdiler. Hakim bin Hizam'ın rivayeti radıyallahu anhu şöyle dedi. Seeltu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem fe'atani. Peygamberden mal istedim, verdi diyor. Sümme seeltuhu fe'atani. Bir daha geldim istedim. Bak malı aldı, gitti, bıraktı, geri geldi. Ya Resulallah biraz daha ver. Peygamberimiz biraz daha veriyor. Sümme seeltuhu fe'atani. Üç defa geliyor. Üçünde de peygamberden istiyor ve peygamber veriyor. Veriyor. Sonra Efendimiz Aleyhisselam bakıyor ki mal kalmadı. Verecek bir şey yok. Bu sefer tavsiyede bulunuyor Aleyhisselam. Mal yoktur demiyor Aleyhisselam. Çünkü mal bitmiş. Ey hakim diyor.
İnne hâzel mâle hadirun hulvun. Gerçekten şu mal dedi, çekici ve tatlıdır dedi. Şu mal var ya, dünya, insan içine girince mal çekiyor insan. Hep içine çekiyor. İnsan içine girdikçe daha fazla içine çekiyor. فَمَنْ أَخَذَهُ بِسَخَاوَةِ نَفْسٍ بُورِكَ لَهُ فِيهِ. Kim bunu gönül tokluğuyla alırsa o ona bereketlenir. Kim dünyaya gönül tokluğuyla, esas olan nedir? Dünyayı elde tutup kalbe yerleştirmemektir. Esas olan odur. Onu yapabilirsek ne ala. Değilse Allah korusun. O ona bereketlenir. وَمَنْ أَخَذَهُ بِإِشْرَافِ نَفْسٍ لَمْ يُبَارَكْ لَهُ فِيهِ. Kim de ona göz dikerek hırs ile alırsa o ona bereketlenmez. İstersen sen dünya zengini ol. Bugün dünya zenginlerinden sadece bir tanesi. O dünyada işte sayılı sıralı adamlar var ya, onların sadece bir tanesi dünyaya zekatını dağıtsa bir tane fakir kalmaz. Bir tane fakir kalmaz. Değil Afrika'da insanların açlıktan ölmesi, dünyanın hiçbir yerinde bir tane fakir kalmaz. Ama onların dünya hırsı, mal hırsı ne olacak? yüz sene yaşadı. Bir tane daha yakın dönemde bir tane dünya zenginlerinden birisi, şimdi ağzıma almayacağım, onu da geberdi gitti diyelim. yüz on yaşında öldü. Bu adam dünya finansı paralarını organize eden bir adamdı. Ne kadar mazlumun ahı var. Afrika'daki insanların, Orta Doğu'daki insanların hepsinin ahı var o adamın üzerinde. Zengin oluyorlar ama kimin üzerinden zengin oluyorlar? Şu Avrupa'nın medeniyet dediğiniz, ekonomisi dediğiniz şey hepsi Afrika'daki, Orta Doğu'daki Müslümanların kanı üzerindendir. Onların bir tane Afrikalı bir diplomat diyor ki, diyor Batılılar diyor bize geldiler. Dediler biz size yardımcı olacağız dediler. Gözünüzü kapatın dediler diyor. Gözümüzü kapattık diyor. Elimize İncil'i verdiler. Bizim de diyor yeraltı zenginliklerimizi alıp götürdüler. Biz halen İncil okuyoruz ama yine ekmeğimiz yok. Onlar bütün ekonomikleriyle, işte e, lüksleriyle, o bütün maddi şaşalarıyla beraber yaşıyorlar. Kimin sırtından? Afrika'daki o insanların o mallarıyla, yeraltı zenginlikleriyle onlar zengin oldular. Onların kanını emerek onlar da açlıktan ölüyorlar.
Yeraltı zenginliğiniz var, kullanmıyorsunuz ya da kullanamıyorsunuz. Ama birileri sırtınızdan zengin oluyor. İşte Fransa şöyle, Almanya şöyle, Hollanda, İsviçre böyle, Birleşik Krallık, İngiltere dediğimiz Birleşik Krallık şöyle. Evet. Adı üzerinden krallık yani. وَكَانَ كَالَّذِي يَأْكُلُ وَلَا يَشْبَعُ. Dünyaya tok karınla, yani tok gözlülükle yaklaşmayan kimseye dünya bereketlenmeyecek ve yiyip de doymayan adam gibi olur. Yiyip de doymayan adam nasıl olursa onlar da öyle olacaklar. وَالْيَدُ الْعُلْيَا خَيْرٌ مِنَ الْيَدِ السُّفْلَى. Üstteki el, veren el, alan elden daha hayırlıdır. İslamiyet el açmayı öğretmiyor insanlara. Hep vermeyi öğretiyor. İnfak etmeyi. İslamiyet bana ver demeyi değil. Yani İslamiyet balık yemeyi değil, balık tutmayı öğretiyor İslamiyet. Ama bugün Müslümanlar dinlerinden uzaklaşınca, kitaplarından uzaklaşınca, peygamberlerinin sünnetinden uzaklaşınca ne oldu? El açan, üreten değil, tüketen oldular. Aslında Müslüman hep üretmeliydi. <clears throat> O dışarıya vermeliydi ama biz hep ithal eder olduk, ihraç eder olamadık. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin, hep söylüyorum, Medine'ye geldiğinde aleyhissalatü vesselam'ın ilk yaptığı işlerden bir tanesi pazar kurmasıdır aleyhissalatü vesselam'ın. Medine'de Müslümanlara ait bir pazar kuruyor aleyhisselam. Yahudi pazarı var. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de kendi pazarını kuruyor. Müslümanların kendi pazarı, kendi alışverişleri, kendi ekonomileri olacak. Yani Yahudilere, şunlara, bunlara bağımlı kalmayacaklardı Müslümanlar. Hakim şöyle dedi. Kâle Hakimun fekultu ya Resulallah vellezî ba'atheke bil hak la erza'u ahaden ba'deke şey'en hatta ufariqa'd dünya. Dedi ki seni hak ile gönderen Allah'a yemin ederim ki senden sonra kimseden bir şey istemeyeceğim dedi. Ne oldu? Hakim bin Hizam açtı. Aslında mal olarak, mali olarak aç değildi. Aç gözlüydü. Efendimiz Aleyhisselam bu tavsiyesini aldı ve kendisine düstur edindi. Bir hadis. O hadis onun cennetine götürecek. Bir hadis olsun. Amel edelim, bizi cennete götürsün. Amel etmeyeceğiniz milyonlarca hadisten iyidir. Amel edip de sizi cennete götürecek bir hadis, amel etmeyeceğiniz binlerce, milyonlarca bilgiden iyidir. Sahabe-i kiramın düsturu bu. Onlar peygamberi anlarken, Kur'an'ı okurken, ayetleri okurken böyle anlıyorlardı.
Dünyadan ayrılıncaya kadar bundan sonra senden sonra kimseden bir şey istemeyeceğim dedi. Fekâne Ebu Bekir'in radıyallahu anhu yed'u hakimen liyu'tiyehu'l ata'a feye'ba en yakbele minhu şey'en. Efendimiz Aleyhisselam vefat etti. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh dönemi geldi. Hazreti Ebu Bekir dedi ki gel dedi, ganimetler, savaşlardan elde edilen ganimetler var ya da devletin sana verdiği bir vergi var dedi. Al dedi bunu dedi. O da <clears throat> almayacağım dedi. Devlet veriyor bak. Ya haktır işte, devlet sana böyle bir maaş bağlıyor, imkan veriyor. Almayacağım dedi. ثُمَّ اِنَّ عُمَرَ radıyallahu anhu da'ahu liyu'tiyehu fe'aba en yakbelehu. Hazreti Ömer radıyallahu anh dönemi on senedir. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh dönemi iki küsür senedir. Hazreti Ömer radıyallahu anh'un on senelik halifeliği vardır. Hazreti Ömer de çağırır. Geldir bak, İran'ı fethettik, Şam'ı fethettik, oradan gelen ganimetler var. Devletin sana vereceği vergi var. Çünkü bütün sahabilere Hazreti Ömer radıyallahu anh da maaş bağlamıştı. O da almayacağım dedi. Hazreti Ömer Allah katında da sorumlu olmasın diye şöyle dedi. فَقَالَ يَا مَعْشَرَ الْمُسْلِمِينَ أُشْهِدُكُمْ عَلَى حَكِيمٍ أَنِّي أَعْرِضُ عَلَيْهِ حَقَّهُ الَّذِي قَسَمَهُ اللّٰهُ لَهُ فِي هَذَا الْفَيْءِ فَيَأْبَ أَنْ يَأْخُذَهُ. Dedi ki, ey Müslümanlar topluluğu, sizleri şahit tutuyorum. Ben bu ganimetten elde edilen paydan hakime ayırdım, ona taksim ettim ama o almadı. Sizi şahit tutuyorum ki almadı. Yani ben verdim ama o almadı. فَلَمْ يَرْزَعْ حَكِيمٌ أَحَدًا مِنَ النَّاسِ بَعْدَ النَّبِيِّ sallallahu aleyhi ve sellem hatta tuğfiye. Muttefakun aleyh. Diyor ki nihayet netice itibariyle Hakim radıyallahu anhu Resulullah aleyhisselam vefat ettikten sonra kimseden bir şey almadı. Vefat edene kadar. Kimseden bir mal talep etmediği gibi verileni de almadı. Halbuki verileni alabilirdi. Öncesinde gelip peygamberden istemişti. Peygamber verdi. İkinci defa istedi verdi. Üçüncü defa istedi verdi. Ama bu sefer kendisi istemiyor. Kendisine devlet veriyor. Aslında alma hakkı var. Alabilir. Ama buna rağmen almadı. Buhari'nin ve İmam Müslim ve diğer kaynaklarda geçen bir hadis. Kendisi bizzat anlatıyor ki belki de sahabe-i kiram kendisinin içerisinde iğnelenme olsa bile yine de Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam o mirasına, emanetine sadık kalarak olduğu gibi anlatmışlar. Olduğu gibi anlatmışlar.
Ebu Burde'den gelen bir rivayet. Bu hadisi de okuyalım. Yine Ebu Musa el-Eş'ari'den rivayet ediliyor. Şöyle dedi: Haracna ma'a Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem fi gazvetin ve nahnu sittetu neferin. Biz diyor Peygamberimiz Aleyhisselam'la bir sefere katıldık. Altı kişiydik. Gazve, Peygamberimiz Aleyhisselam'ın katıldığı savaşlara gazve deniyor. Seriye de Peygamberimiz olmaksızın Peygamberimizin gönderdiği e, müfrezelere deniliyor. Altı kişiydik biz. Beynene ba'irun na'taqibuhu fenaqibet akdamuna fenaqibet kademi. Diyor ki bizim bir tane devemiz vardı. Altı kişilik bir tane devemiz vardı. Nöbetleşe biniyorduk ona da. Hatta ta ki ayaklarımız de, delindi, yaraldı. Delindi. Benim de diyor ayağım delindi. Ve sekatat azfari. Benim diyor tırnaklarım da düştü. Bu çok yürümekten dolayı hem yalın ayak yürüyorsunuz. E, düşünün yani şimdi asfalt gibi bir, bir şey değil ki. Dağlık, taşlık, dikenler var. Oradan yürüyorsunuz. Diyor tırnaklarım da düştü. فَكُنَّا نَلُفُّ عَلَى أَرْجُلِنَا مِنَ الْخِرَقِ فَسُمِّيَتْ غَزْوَةُ ذَاتِ الرِّقَاعِ. Diyor bizlerin diyor ayakları yarıldı, delindi ve diyor biz ayaklarımıza çaput bağladık. Bu savaşa da, bu gazveye de Zat-ı Rikah denildi. Yani çaputlu, çaput bağlanan e, savaş denildi, savaşı denildi. Lima kunna na'sibu ala arculina minel khiraqi. Bizler diyor çaput bağladığımız için bu isimle anıldı. Allahu Ekber. قال أبو بردة فحدث أبو موسى بهذا الحديث. Ebu Musa el-Eş'ari radıyallahu anhu bu hadisi aktardıktan sonra Ebu Burda anlatıyor bize. ثُمَّ كَرِهَ ذَٰلِكَ. Bundan hoşlanmadı. Başından geçen bu olayı anlattı ve hoşuna gitmedi. وَقَالَ مَا كُنْتُ أَصْنَعُ بِأَنْ أَذْكُرَهُ. قَالَ كَأَنَّهُ كَرِهَ أَنْ يَكُونَ شَيْئًا مِنْ عَمَلِهِ أَفْشَاهُ مُتَّفَقٌ عَلَيْهِ. Ebu Musa bunu söyledi. Sonra da yaptığından hoşlanmadı. Dedi ki bunları söylemekle hiç de iyi etmedim dedi. Pişmanlığını dile getirdi. Ebu burada Ebu Musa'dan radıyallahu anh'dan diyor ki herhalde o bunu yaptığı bir yiğitliği ifşa etmek sebebiyle hoş görmedi diye yorumladı. Bu da İmam Buhari'nin ve İmam Müslim'in rivayet ettiği bir hadis.
Burada kalalım inşallah. beş yüz yirmi yedinci hadis-i şerifte kaldık. Rabbim hayat verse, izin verse gelecek haftada kaldığımız yerden devam edeceğiz. Rabbim rızasından ayırmasın. Okuduğumuz ayet ve hadislere gereği gibi iman etmeyi, bunlarla amel etmeyi, bunları birilerine de anlatmayı ve aktarmayı hepimize nasip müyesser kılsın. Amin. Sallallahu aleyhi ve seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Subhaneke Allahümme bihamdike eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etûbü ileyk. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.